Merhaba arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Enes Batur izliyoruz. Kamera açacağım bugün.
Ah, bence şarkı güzel olmuş yani. Benim hoşuma gitti cidden. Ben beğendiğim şeye beğendim derim. Her zaman da derim. Kulağıma güzel geliyorsa dinlerim yani. Sanatçının kişiliği, kim olduğu, erkek mi kız mı, kaç yaşında, hangi ırk din mensubu olduğu beni ilgilendirmiyor. Şarkı güzel ve ben okeyimi verdim. Dur, video açılışı yapmam lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çıldırtan videolar izleyeceğiz ama farklı türlerde çıldırtan videolar izleyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, bu. Kamera kapattım arkadaşlar.
Devam edecek videolar izleyeceğiz. Ve başlamadan önce söyleyeyim, yarın cumartesi günü ayın yirmi dokuzunda saat on dokuzda şehit çocukları için bağış toplama kampanyası düzenliyoruz. YouTube üzerinden olacak. Bağış yapmak isteyen arkadaşları bekliyoruz. Bağış yapacak olmasanız bile gelip desteklemeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Yarın görüşürüz. Yarın görüşürüz adamım. İlgi çektim mi ha? Tamam, hadi başlayalım. Na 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 na. <laughs> Devam edecek. Bu videoların olayı bu. En güzel yerde bitiriyorlar hep. Bu ne? Maymunlar ne yapacak? Aaaa! <laughs> Abi. Aa, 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 çok kötü.
Oo, arkadaşlar acıdı.
Fena yakmıştır ha. Ne olacak? Araba mı çarpacak? Aa, adam yama yumruk attı manyak herif. Sen ne yapıyorsun? Abi köpeğe şey at. Yok lan, oyuncaktır o. Takla at. Düş. <laughs>
Arkadaşlar yere kapattı.
Abi çok kötü düştüm. Düşme işte, şaka yaptım. Aa, aa, tek kolunu ısırıyor abi, çok acıtmıştır ha. Aa. O ne lan, rakun mu o? Rakun atlamış.
<laughs>
Bu ne? Tren mi? Ne o? Bir adam var. İnek var. Hayır, ineğe tren çarptı. Ne oldu? Polis çıktı. <laughs> Sistem otuz iki. Aa, PewDiePie videosu. Sistem otuz ikiyi siliyor. Sistem otuz ikiyi siliyor PewDiePie. Aa, sildi. <laughs> Abi. Bu ne? Köpek mi ısıracak? Abi köpeğe bak. Bu ne? Aa, rakun. Oğlum bu rakunlardan ne kadar çok var. Bak bak, süpürgeyle vuruyor rakuna.
Arkadaşlar bu güzel olmadı.
Saldır rakun. Öldür rakun. Hadi. Aa! <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün imkansızı başaran insanları izleyeceğiz. İmkansızları başarıyorlar. Hem de şans eseri başarıyorlar. Nasıl mı? İzleyelim efendim. Bir şey gibi oldum böyle. Televizyon spikeri gibi oldum. İzleyelim efendim. E, İzleyelim efendim lafı sadece televizyon spikerlerinin kullandığı bir laf. Onun dışında kimse kullanmaz ama çok havalı bir laf. İzleyelim efendim. İzliyoruz efendim. Bizde öyle yok. Biz de sürahiden su içeriz.
Bazı şeyler asla değişmez. Instagram'da yaptığınız capsleri görüyorum. Ben de bunun için habire sürahiden su içiyorum. Habire bir caps yapalım. Saçım da gitti gene. Eskilere döndük. Hadi başlayalım. Evet, bir golf. Vuruyor. Aa! Kendi topuna vurmaya çalışırken arkadakinin topuna vurdu. Gerçekten imkansız. Bir tuvalet nasıl bir imkansızı başarabilir ki? Bak, kapağı kapattı. Ee, ne yapacak? Oturup tuvaletini mi yapacak? Yani ne yapabilir ki bir köpek imkansız? İnçik yapıyor. Oo! Ama sen, sen, sen gördüğüm en iyi köpeksin <laughs> gerçekten.
Evet arkadaşlar, gördüğüm en iyi köpek.
Bunu bilinçli bir şekilde yaptıysa bu köpeği alkışlamak istiyorum. Bir alkış alabilir miyiz? Gerçekten sen çılgın ve iyi bir köpeksin.
Ev ev.
Gerçekten seni tebrik ediyorum çılgın.
Arkadaşlar benim de köpeğim var, ne var?
Bir de sifonu çekiyor. <laughs> Bir de sifonu çekti. Sen ne yapıyorsun? Ne? O. Bıçak, golf raketi. Hayır, ananas. Kıza vurmayın. Oha! Bıçağı golf... Aa, <laughs> abi konuşamıyorum ki. Raketle bıçağı vuruyor. Oha! <laughs> Ağzına da top soktu. Biraz sapık gözüktü ama çok çılgıncaydı. Şuna bakar mısın abi? Şu ananası kopuşu efsane ya. Bir de adam elini bile çekmiyor. Hem kız korkmuyor hem adam korkmuyor. Çok çılgın. Yani gerçekten bir daha izledim o yüzden. Bu ne yapıyor abi? Karıncalara bak. Karıncalar solucanı iple çekiyorlar abi. Şuna bak. Yemin ediyorum karıncalar çok zeki ya. Bu nasıl bir koloniş be? <laughs> İp olmuşlar, birbirlerini çekiyorlar. Gelin beyler gelin. Bu taraftan diyor öndeki grup. Arkadakiler de bağırıyor. Çek! Çek! Orada patronları var bak, bağırıyor. Çek diye. Bu ne? Ne yapıyorsunuz? Kabile. Kabile bir ateş yakıyor. Ne yaktınız? Ne, roket mi kalkıyor? Oha! Oha!
Uh. Arkadaşlar çok güzel.
<laughs> Ne yaptı lan onlar? Yapay roket falan yaptılar herhalde. Dönen bir şey yaptılar. Atmosfere ulaşacak herhalde o. Ne, insansız roket yaptılar. Aha düşüyor. Bir de paraşüt açtı be. Helal olsun be. Gerçekten imkansız başaran insanlar. Bu ne yapıyor?
Evet arkadaşlar.
Yo! Bu imkansız bir şey abi. Bu Bu bir de orada iki tane taş var ya, bu imkansız bir şeydi, helal olsun. Sen ne yapıyorsun? Sen ne, ne yapıyorsun? Göster bize yeteneğini. Vur kırbacı. Vur kırbacı. Kayacaksın, çok hızlı gidiyorsun. Yalnız o araba suda mı gidiyor? O araba suda gidiyor. Araba suda gitti. Nasıl oluyor abi? Araba nasıl suda gidebilir? Bir araba nasıl suda gidebilir? O kadar o kadar hızlanmasına imkan yok. Ne yapıyorsun? <laughs> Araba uçtu. Araba uçtu. Bu ne yapıyor? Ana, arabaya su dökünce arabanın rengi siyah oluyor. O nasıl araba lan? Arabayı siyah yaptı. Hemen akan bir boya falan mı? Ne ne var? Tiner mi döküyorsun arabaya? Tiner değil ki. Tiner de olabilir ama arabanın rengi gitti komple.
Reis sen ne yapıyorsun? O tabaklar kırılmıyor mu? Bence o tabaklar yıkadın sayılmıyor yani. Ben şahsen senin lokantanda yemek yemek istemezdim. Sen ne yapıyorsun? Ayağını arkaya mı getireceksin? Baba köpek de baş... <laughs> ayağını arkaya geçirdi. <laughs> Çok iyi. Kö- köpek yetenekli birader. Hadi ben de sokayım bari. Ya işte sen yoga yaparsın ama baban burada bebeğim diyor şu anda ona. <laughs> Deli. Sen ne yapıyorsun? Yuh. Oha, gol attı. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Ne geliyor? Bisiklet yarışı. Çılgın bisiklet yarışı. Duvardan geçti. <laughs>
Wow.
Böyle şeyler olmuyordur bence. Deli. Çok havalıydı. Sen ne yapıyorsun? Oo. Bu tekme efsane bir şey ya. Böyle üç kere fake attı bak havada. Havada üç kere fake atıyor. Sağ, sol mu vursam, sağ mı vursam sonda vuruyor. Güzel fake. Yuh. Ya bu imkansız. O ne lan? Bir şey geçiyor. Bir şey geçiyor gidiyor. Ne o, Flash mı? Hayır Superman. Hayır Sonic. O ne lan? Ne oluyor? Bir şeyler geliyor, bir şeyler oluyor ama ben anlamış değilim şu anda. Onlar ne lan? Duman mı onlar? Bir şey mi? Ne olduğunu anlamadım ben. Havaya duman atıyor ama çok garip bir şey. Ben çok cidden anlamadım. Bulut makinesi falan mı bu? Oh! Patlıyor bebeğim.
Uf.
Yeah!
Arkadaşlar bu güzeldi.
Ama cidden anlayamıyorum bunun ne olduğunu. Bu bir ışık bomba makinesi gibi bir şey herhalde. Oh! Lak diye bak havaya bir şey koydu böyle. Pat diye geldi havaya. Korkunç birazcık. Bana korkunç gözüktü. O ne lan? O ne böyle elinde bir şey tutuyor. Slime mı o? Slime mı tutuyorsun elinde? Ne heykel heykel. Ben bunları biliyorum. Katlanan heykeller ama çok iyi bir şey. Şuna baksana. Böyle koyduğun zaman bir katı bir heykelmiş gibi geliyor ama böyle eline alabiliyorsun slime misali. Ve çok hoş bir şey. Çok iyi abi. Aa bunu da, bunu da biliyorum. Bu da çok iyi. Bunların sanatçıları var. Bu da sanatçılarından bir tanesi herhalde. Ve çılgınlarcasına çeviriyorlar. Oh yeah bebeğim. Dans et bebeğim. Bana gel bebeğim. Sağa gel bebeğim. Yeah yeah. Aa, şov yapıyor bir de bak. Çevir böyle tek parmağında çevir. Ben tek parmağımda çevirirdim bunları. Ne günlerdi be. Oo, yerden sektiriyor bak. Yürü bakalım. Neye vuruyor? Bir şey değdiriyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Yürü. Sen ne yapıyorsun kedi? Ana. Oo, kedinin ayaklarında bant vardı. Kedi iki elleri üstünde indi. O ne yaptı lan? Sen ne yaptın? Bir daha görebilir miyim? Memeleriyle bir şişe <laughs> içeceği kırdı. Lak diye ezdi birader. Çok korkunç. Yani neler kırar o. Oha! Ben hayatımda bu kadar iyi bir basket görmedim. Belki kendi attıklarım daha iyi olabilir ama çok iyiydi. Ne bu? Kağıt geçiriyor. Kağıt gidiyor. Woo!
Uçak. Uçak yaptı. Çok iyi. Uçak makinesi. Sen ne yapıyorsun? Bak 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 bak. Çılgın go-kartçıya bak. Bu Antalya'dakiler de böyle çılgın söylüyor. Bu çocuk mu lan? Ana çocuk lan bu. Bir de havalı havalı yürüyüp gidiyor bak. Sen ne yapıyorsun reis? Oo, bir akıntı. Akıntıya karşı bir sörf tahtası gibi teknenle ilerliyorsun. Akıntıya karşı ama sen delisin. Sen manyaksın. Tamamen güvensiz bir şekilde bir akıntıda deliler gibi iler- Abi çok tehlikeli bir şey bu, biliyorsunuz değil mi? Bak vardı kıyıya ama. Sen deli bir manyaksın. O ne lan?
Araba uçuyor arkadaşlar.
<laughs> Araba uçtu. Ne kaza yapmadı, uçtu. Sen ne yapıyorsun? Çılgın.
I've given him that over the bullseye. Yeah.
Elini oraya koydu. Hadi diyor, tam ortaya at diyor. <laughs> Yüreğe bak sen. Gerçekten yürekliymiş. Gerçekten yürekliymiş. Ben hayatta yapmazdım. Yuh. <laughs> Çok iyiydi.
Oo, arkadaşlar bu çok iyiydi.
Çarpmadı. İki teker üstüne geldi gitti. Alkış.
İki teker üstünde gitti arkadaşlar, çok iyiydi.
İmkansız başaran imkansız insanlar. Sen ne yapıyorsun reis? Yeteneğini de göster. O elini unladı. O bembeyaz. Ne yapıyorsun? Göster. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun artık, göster. Adam çivi çaktı lan eliyle. Reis bunun için yani elinle çakmana gerek yok çivileri. Öyle şeyler var. Çekiç mekiç var. Eliyle çivi çakıyor. Manyağa bak. Çekicin var olduğunu bilmiyor herhalde bu herif. Ben diyor deliyim diyor. Kendim çakarım çi- çivimi diyor. Ama bence bu çok tutarlı bir yöntem değil. Biz normal insanlar böyle yapıyoruz.
Rakovica ponovo proba za tri poena, podbacio, ali bori se Maković, neverovatno.
Ne yaptın? Girmedi. Oo! <laughs> Bu da gördüğüm en iyi basketti.
Kakav koš.
Öncekinden daha güzeldi bu. Bu ne? Uçacak mısın? Kendi kendine uçan helikopter yapmış. Sen bir delisin. Gerçekten imkansız başaran bir insansın. Bildiğin adam helikopter yaptı, uçuyor lan. Bak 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 uçuyor. Çok iyi değil mi? yüz kilometre hızına çıkıyormuş.
Evet arkadaşlar.
Yalnız çok iyi bir buluşmuş. Gerçekten çok iyi bir buluştu. Sen ne yapıyorsun? Adam kafasına bardak yapıştırdı. Kafasıyla tutuyor bak. Böyle gözünü içine çekti. Kafasıyla tutuyor koca şişeyi. Bunu nasıl başarmış olabilirsin? Kafanda göz kasın mı var? Nasıl yapıyorsun? Bak bir de sallıyor. Sal artık kardeşim. İmkansızlara geri devam ediyoruz. Evet. Kuşa bak. Oo, kuş bardağı fırlatıp düz düşürdü. Bu ne yapıyor?
Jack, it's the
Oo, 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 oo.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Herkes çıldırdı.
Ee, bir sonraki videomuzda.
Öğretmen diyor ne oluyor?
Here's the pitch. Bart swing.
Sen ne yapıyorsun? Geldi, vurdu, sekti, döndü ama geri geri sahayı Aa, biri aldı.
Gonna come back though. Hands it goes, lands in someone's lap. Oh, landed in
Oo, bardağa düştü. <laughs> Gerçekten, gerçekten imkansız bir şey abi.
a no-look splashdown.
Bardağına düşürdü. Sen ne yapıyorsun? Kalem soktu, içinden geçirdi. Sen bir çılgınsın. Ne yapıyoruz? Ne oluyor arkadaşlar? Ah. O